Ay, nereye geldim ben? Gerçekten çok yüksek. Ses geliyor. Vallahi gerçekten çok yüksek. Ay ya, çok karanlık. Hatchimals filmini de kaçıracağım. Sinemaya gideceğim daha. Çok kötü. Galiba ben kabustayım. Ne olacak? Of ya. Ay. Çok kötü bir tünel. Hatta çok karanlık.
9 lira 95 kuruş. Bizden size.
Of ya. Of, şimdi televizyon yanında da yankı var. Yankılanıyor şu an sesim.
Eskiyen yatağınız yük olmaya başladıysa Yataş'la değiştirin.
Gerçekten yankılanıyor.
Yataş yatak ve masalarda %40'a varan indirimle birlikte nefis dondurma,
Wow, big bold. Oh yeah, oh yeah.
Sonra
Hiçbir şeyi unutmam asla ama asla. Ay! Ay, beni düşürdü ya. Evet, bugünkü partimiz bu kadardı. Bu part final. Bye bye. Ups.